It was a great season.
Ben benim çok merak ettiğim bir şey var. Siz başkan olarak Sneijder'in performansından memnun musunuz bu <laughs> sezon?
Bizim ana konularımızdan biriydi bu sene.
Yani ben önümüzdeki sezonlardan bahsetmiyorum. Bu sezon Inter'den Hollanda milli takımının kaptanı, çok büyük transfer diye alınan Sneijder'in bu sezon Galatasaray'da şu ana kadar oynadığı maçlarda verdiği performanstan memnun musunuz?
Net bir cevap vereyim. Sneijder, Sneijder bizim için bir yatırım. Yatırım meyvesini hemen vermez. Sonra verir. Yarım sene, ya, ya, yarım ha, yarım senesini geçirdi ama üç sene var.
Tamam, aldım. Ben cevabı aldım.
üç senede ben Sneijder'e çok e, ümit bağladım. Samimiyetle söyleyeyim. İnşallah e, sükût hayale uğramam yani. Ama şu anda geçirdiği yarım dönem için bunu bir hazırlık dönemi olarak görüyorum. Katiyetle tatmin edici bir dönem değil. Hocayı da tatmin ettiğini zannetmiyorum. Beni de tatmin etmedi. Seyirciyi de tatmin etmedi.
Beni de hiç tatmin etmedi çünkü. Beni de hiç tatmin etmedi.
Seyirciyi de tatmin etmedi. Ama e, Sneijder gibi, Sneijder gibi bir oyuncu e, bizimle iyi bir kamp sezonu geçirdikten sonra tahmin ediyorum bu takıma çok şey kazandıracaktır. Az evvel söyledim, ben Hagi ayarında bir oyuncu bekliyorum Sneijder'den.
Ben bir şeyler söylüyorum. Çok zor bir sektörde iş yapıyorsunuz. Yani bu enerji filan sizin yaptığınız sektör. Buradan gitmişsiniz. Sonuçta Belçika'da bir odada başlayan bir hayat serüveni var. O sektörde buralara gelmek bu kadar yumuşak bir ismi. Böyle dışarıdan baktığınız zaman hep bir şey var, bir ifade var size yumuşak. Hani poker face denir ya bizde. Bir poker suratı yani. Hiç arkadaki ifadeyi göremiyoruz. Ama mutlaka sert tarafınız vardır değil mi? Hep böyle değilsiniz yani. Çünkü dışarıdan şey gözüküyorsunuz. Yumuşak, işte hep merhametli filan. Öyle bir ifadeniz var ama böyle olmaz. Mümkün değil. Yani sizin sektörde böyle iş adamı olmaz yani. Bir de şimdi üstelik Galatasaray başkanısınız. Yani bir sert tarafınız vardır. Bu ne zaman gözüküyor, ortaya çıkıyor?
Valla ne kadar sert olursanız o kadar çabuk kırılırsınız. Onun için supl olmanız lazım. Yani e, hep onu söylüyorum. Eldiveninizin içindeki e, malzemenin demir olması e, o kadar rahatsız etmez kimseyi. Ama eldivenin demir olması çok rahatsız eder.
Peki ama bu poker ifadesi olduğunu kabul ediyorsunuz değil mi suratınızda? Yani böyle şey bir ifade var.
Öyle mi bilmiyorum vallahi.
Hep aynı yumuşak. Bilmiyorum öyle değil mi Ünal Bey'in ifadesi?
Yok, bence hiç sert bir ifade yok yani.
Sert yok. Tam tersi yumuşak ifade var diyorum ben.
Evet.
Ben hele transferde bu kadar soruyu sorduktan sonra Sayın Başkan'ın ifadesi hala böyleyse ben devam edeyim. <laughs> Sizden aldığım şevkle. Ee, peki Sayın Başkan, hep gelebilecek ihtimalleri konuşuyoruz. Yine Fatih Hoca ile Florya'dan yaptığımız yayında gidecek isimleri de biz e, sorduk kendisine. dört beş ismin gidebileceğini söyledi Fatih Hoca. Doğru hatırlıyorum değil mi Sergen Yalçın? Bunların içinde atıyorum yabancılardan Elmander, Riera e, olabilir mi? Bu isimler olabilir mi?
Faluji.
Urfaloji, Urfaloji ile ilgili ayrı bir parantez açmıştı Fatih Hoca. Kendisinin çok istediğini, gerekirse ücretsiz bile değil mi sevgili Murat Bereket? Doğru hatırlıyorum.
Ama ilk önceliğimiz başkan stoper dedi. Şimdi ilk önceliği stoperse mutlaka oradan birileri gitmek zorunda. Yani on tane stoper bir takımda olmaz. Maksimum dörttür yani.
Maksimum o da.
Semih var, Gökhan Zan var, Dani var.
Türkler de var çünkü.
Size başka bir şey daha söyledim. Yaş ortalamasından da bahsettim.
Evet. Ufalücü yaşlı, çok yaşlı bir de.
Yani ücretsiz bile oynarım demiş Ufoloji. Çok seviyor çünkü taraftarı camia.
Ufarici mü, mü, mükemmel bir şahsiyet oyuncu olarak. Galatasaray'da son derece faydalı olmuş bir oyuncu. Çok büyük talihsizlik. Bu sene Ufarici gibi bir oyuncudan mahrum oynadık biz. Bu kadar gol yememizin e, <laughs> sebeplerinden bir tanesi Ufalici'nin orada olmaması oldu bence. E, ama e, her şeyin de bir süresi var. Üstelik de bir sene oynamayan bir oyuncunun gelecek senede başarı katkısı ne olur? O ayrı bir olay tabii.
İki, iki tane prens.
Büyük risk tabii risk.